Jhin daha o zaman. Adamlar Ziggs Bard yapmış. En iyi pick bu. Ghost tutabiliriz sanki. TP veya Ghost olmalı burası. Ghost hoş duruyor. TP fazla ciddi olur. Hak etmiyorlar o ciddiyeti bence. Güzel CC var takımda. Tristana bot değildir umarım ya. Lavaboya gideyim. Bunu değiştirelim. Bu niye böyle? Naru karşıda. Rusty Wrist. Rusty Wrist Cutter. O Rusty Wrist, ben de Wrist Cutter olacağım şimdi. Lens var mı? Yok. Hadi buraya atayım. Abi vallahi yani. <laughs> Aa, böyle mi olacak hep? Böyle mi olacak hep? Bu PC'nin problemi ne aga ya? Bunu daha yeni aldık. Amına koyduğum PC'si. Online Warwick'i varmış bizde. OBS'ten kaynaklı olabilir mi? Yok ya. Map cover'dan oluyor diye ama map cover mı var şu an? Kaldıralım oğlum bunu. Map cover'la alakayı çözemedim. Yok, sürekli FPS drop falan da var. Bu bilgisayar LoL'de iyi çalışmıyor. High-end oyunlarda iyi çalışıyor ama niyeyse. Daha zor, PC zorlayanlarda iyi çalışıyor. LoL'de böyle yapıyor.
Killing spree. An ally has been slain.
Vay Şukon. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Mesaimin son iki oyunu kalmıştı tam da. Nasıl alabiliriz herhalde bu TP attı. Bard gelmesene. Şimdi tutayım mı? Birebir kaldığımızda wave'lerin kontrolü bende olabilir belki. Pink'le kör edebiliriz adamı. Online Warwick'i bayağı iyi eziyor. Hop. O güzel. 4 mermim var aslında şuna. Sen de yetiştin, alırız herhalde. Wave'i tutmanın çok anlamı yok. Geri çekelim. Drake mi alıyorlar? Buraya hard push atalım, go.
An enemy has been slain.
Yavaş alıyorlarsa falan bu wave sonrası belki bir şey yapardık da yok. Voli hızlı alıyor. Pink'i şöyle atsak. Aha, adam burada. Bizim jungle'a gidip base atmıştır umarım, vallahi bilmiyorum. Böyle bizim jungle'daydı. Bir. Milden çık amına koyarım. Dokunma bir daha bana. Siktir git yanımdan. Amına koyarım senin şimdi. Ultim var buraya ama. Ekko isterse yapabiliriz.
Bard altı. Hayatı limitlerinde yaşıyor. Hep durum var herhalde. Ben gidiyorum. Dive atmıyorsunuz. Ne alalım? Ne alıyoruz? Hep yo mu alıyoruz artık? Güzel, hızlı build. Hızlılığı, hızlı olmayı severiz. Grubs verdik. Buralar gitmiştir muhtemelen. Evet Ekko, scale oluyorsun anladığım kadarıyla. Bir boka yararsın umarım. Naru 2-0 olmuş. Naru taşıyacak gibi duruyor oyunu. Hoş.
An ally has been slain.
Çaktırmadan trapleyelim. Flashsız hallederim diye umuyordum ama o kadar çok can verdim ki halletmek sayılır mı bilmiyorum. Jhin olarak Bard'a trade atıyorum. Bard dövüyor beni. Ben de onu üzücü buluyorum. Kanka gel de heal'ı ver, öleceğim vallahi öleceğim ya. Güzel. Nice ulti. Bravo Rakan. E'si vardı sanki, atmadı bana, o heal'ın bana hemen gelmesi lazım. Bayıltacaklar beni oğlum. Yes. Bard flash atsa ölüyordum. Geç kaldı bence flash'ı atma konusunda. Flash'ı vardı ise.
Güzel. CS'i de iyi geçiriyoruz. Bu flash. Bu deni tamamlamış. Ben yoğumu alamadım vallahi. Parayı bota verdiğimiz için böyle oluyor tabii de. Beni burada yerler yalnız. Peki aldı. Hadi wave'i bıraktım, geliyorum. Hadi ya. Hadi ya kanka. Öyle miymiş? Aa. Aa. Tamam gibiyiz. Buna gelsene. Canı yok galiba ama. Burası daha geniş bir yol. Buradan gelelim. Bard mı gelecek bir de? Tamam. Onu ulti açmak isterim de Bard burada. Hayır. Gel bakayım. Okey. Rakan bayağı mı iyi? Yapmayın ya. Support övmeyi pek sevmiyoruz burada. Birazdan gerçek yüzünü gösterir. Koray kuleyi kıracak.
An enemy has been slain.
Yardım lazım. Bekler beni. Rakan'la barışalım. Hiç değiliz ya Rakan'la. Aa, kule gitti. Küs olacak kadar değil de. O kadar da hoşlanmadık yani. Ben biliyor musun burada? Hain planlar dönebilir burada.
Your team has destroyed.
Aynen bak. Koray hain planlar çeviriyordu orada. Raise bot yap.
Burada Bard ultisini kesin yerdik. Direkt bastım Ghost'u. Bir an önce hızlanmak lazım öyle durumlarda. Hoş değil. Bard ultisi aklımda hep buralarda. Orayı avladım. Ama mid turret'ı verdim. Ha. Drake var 20 saniye. Son bir base alalım. Niye öldü bizim Hornline? O herif dağdan indiğinde baya baya güçlü olacağız da. Şu an adasında takılıyor işte. O bir insin oradan. Bence alıyoruz bunu kolaylıkla. Hadi ya. Çok yakında. Bir de vurabiliriz bu arada Ziggs iyi zonlu. Ultisi olmaması lazım. Ultim yok. Aa, kaçamadı.
<laughs> Attığı flash'a bak peki. QSS'i var ona göre. Daha iyi olmalıydı sanki buralar. Damage'ımız hala yetmiyor. Ya ben müthiş damage vuran bir char değilim. Mercury de herhalde bu ikisini counterlıyor damage olarak. O yüzden işte mid jungle'ı aynı cinsten yapmamak lazım. Bot upgrade'imiz gelmiş. Buna verebilirim paraya. Celery'tim de var. Bu zaten yardımcı bir build olduğu için upgrade de güzel.
An ally has been slain.
Bu ne öyle? QSS'i var. Sana pingledim az önce o QSS'i. Dikkat edeceksin kendine. Side'a vision istiyorum ben asıl. Var mı? Yok. Biraz fazlalar burada. Buraya vurmayalım. Veya aralıklı vuralım yani, o da olur. Anasını adamın yaptığı işe bak. Bir taneniz de gelip şu board'a vurmuyorsunuz ha. Az yardımcı olun lan. Bir wave'e yetişeyim de. Bence bırak bunu. Ben söyleyeyim şimdiden. Sen bilirsin ya da. Ha, iyi yapmamışlar. Base falan mı attılar bilmiyorum. Ah tamam, öldü. Biz map'i her zaman çok iyi okuruz. Ölülerin kokusunu alıyorum ben. Şey var ama başlıyorlar ama. Ya yapma onu. Bu ne oğlum? Bu da gelmiş. Sen neredesin? Aa. İyi, Koray böyle jumplamasaydı kazanamayabilirdik burayı. <laughs> Lan ben Ghost'lu adamım, Volibear'ı nasıl yetiştiriyorum kendime ya? Yetişememesi lazım abi. Kendime dikkat etmem lazım. Daha iyi oynamam lazım oralara. İtoğlu it de hızlı ama. Niye o kadar hızlı acaba? W attığım için oldu belki de, evet. Bilmiyorum. Ghost Most bu var. Celerity var. Yine de çok garip ya. Bizim hatamızdır. Allah'tan Naru var karşıda, yoksa maç zora girecek. <laughs> Yok mu bir şeyler? Midway midway. Ne oluyor ulan? Abi bu adamdaki hız normal değil ha. Bard ultisine bayılırım. Sen weak side'sın. Bakmayacağım oraya. Bir tane trap atacağım bu mid wave'ini vermemek için. Bota doğru alacağım sonra bunu. Çünkü çok zekiyim ben. İyi kesemedim wave'i ama. Abi Koray vurma adamlara ya. Kaçıncı direkt bu? 2. 2-2'ymişiz. Üst kampları da veriyoruz. Şunu da vereceğiz bu gidişle. Hadi be. Buraya dive döner mi? Güzel. Midwave'i contestleyeceğim. Ya. Tetiği direkt çekti. Koray. Koray. Ah be. Aa öldü. Eyvah ne oluyor? Aha. Kanka bunu öldürür müyüz sence? Aa öldün yine de. Oğlum senin tanklaman gerekmiyor mu? Ben yanlış mı biliyorum bu işi? Geri adım atıyorsun da. Garipmiş. Yapma la. Ah. 4.
Bir ev daha alır mıyız? Şaşırıyorlar. Bu reaksiyonlar ne böyle? Ne kadar seri kararlar veriyor. Ver base ver bana artık. Char Hecarim oldu bir anlık değil mi? Nimbus bot upgrade'i, Youmuu, Celerity. Range'deyim. Bak ya. Kanka normal W atsana yani. Ulti multi atman gerekmiyor vallahi bak. Barda barda vur barda. Koray nerede? Koray! Base'e mi saklandın? Buradaymış lan. Oh be, video çıktı. Güzel. Koray Onur. Hadi Rakan'a verelim ya. Onur'unu verelim adama. Koray'dan daha fazla abi. Yeterli. Bak. 700 daha fazla damage. Rusty Wrist'e karşı Wrist Cutter olup intikam aldım Lissandra Syndra olayının. Tarzı.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.